Arkadaşlar tekrar hepinize Nevşehir ili Avanos ilçemize bağlı Sarıhıdır köyünün bağlarındayız. Bağ bozumundayız. Vatandaşlar gelin Sayın Bakanım gel burada, gelin burada görün vatandaşın alnı terini. Helal kazanç burada. Evet Hanife abla kolay gelsin, bereketli olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Bu üzümün Hanife abladan yarayış faydalarını soracak. Evet Hanife abla.
Kansere. Ne abi sana?
Kalbin dostu.
Kalbin dostu.
Kalbe giden demir eksikliğine her şeye geliyor değil mi abla?
Sağlığa. Evet, evet. Her şeye iyi geliyor. Evet, aynen.
Üzüm şeker hastasına bile dokunmaz abi. Şeker hastasına bile iyi gelir. Yalan niye konuşacak ki? Gerçekten diyorum bak.
Ha, gel abla gel. Yanaş yanaş abla yanaş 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 abla yanaş. Evet ablam şuna bak. Ah, üzümün güzelliğine bakın, üzümün güzelliğine abla dur ha. Tamam bir dakika abla sen öyle tut abla bir dakika. Şöyle bir alayım ayar yapayım. Dur. Of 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 vallahi abla süper. Kolay gelsin, bereketli olsun. Ve aslında işlemesi de meşakkatli tarlayı değil mi? Bunu yapıyoruz. Belleme umarı.
Abi belliyoruz, çapalıyoruz. Bunun bir sürü çöpü var.
Otun yolu yok.
Ot.
Gübre atıyor.
İnan şuraya belki 30-40 amele harcadık.
Vallahi.
Tabii gözünü yapıyoruz, otunu yoluyoruz, çubuğunu topluyoruz.
Ama fiyat ucuz diyor değil mi abi?
Çok ucuz abi, çok ucuz.
Fiyat ucuz diyor arkadaşlar bak.
125 kuruşa satıyoruz. İnan şurada 40 amele verdik. Yani yemeğimizi alamaz. Yemeğimizi alamayız. Kesini bırakın. Cebimize bırakın para koyacağız.
Evet Şefaat'ta manavlar gelin bak bedava üzüm var arkadaş. Şefaat'ta 10 liraya satıyorsunuz kilosunu üzümün ya.
Evet, evet.
Gelin burada alın üzümü abi. Bak, köylünün alın ki anın terini helal kazanç burada abim diye ki biz diye alnımızın terini yiyor diyor.
İşte abi motora döküyoruz abi. 125 lira, 125 kuruş kilosu.
Motora.
Buyurun bakabilirim. Götürebilirsin abi.
125 kuruşa.
Götürün abi. 125 kuruş.
Üzümü görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bu üzüm pekmezlik üzüm, demir eksikliğine, kalbe, şeker hastalarına bire bire gelen üzüm. Evet tabii. Aroması süper. Burası Avanos ilçemizin Sarıhıdırlı köyündendir. Bağ bozumundayız, ses veriyoruz. Kolay gelsin hepinize.